Herkese merhaba kanalımızı izleyenler, yeni bir video ile gelmişik. Barış Arduc bu yay sezonunda bildiğimiz gibi Gupse Özay'la evlilik hayatına girdi. Güzel oyuncularımızın bir bebek bekledikleri haberi yayınlandı. Güzel oyuncularımıza mutlu ve başarılı hayat dileriz. Elçin Sangu ile birlikte güzel paylaşımlarını sizlere takdim ediyoruz. Buyurun izleyin, iyi seyirler, hoşça kalın.